Göremiyorum ama.
Hı. Tamam, şimdi bunu şöyle yaptığımız zaman Miray, Miraycığım,
Mia gel. Yanıma otur. Gel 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 gel. Basayım mı anne?
daha bitmedi ki işimiz.
Ben şimdi de bastım. Anne ben tüyleri getiriyorum.
Tamam kızım, aferin.
Ben illa buradan alma diye.
Burayı birazcık çukurlaştırıyorum çünkü çakacağım yeri biraz inceltmeye çalışıyorum. Oraya uzaması için birazcık ilave yapacağım şimdi. Şu şekilde.
Anne de geldi kapıdan.
He?
Mia de geldi kapıdan.
Gelsin bakalım, o da yardım etsin bize. Değil mi?
Evet.
Hı.
Miray elini çek.
Elin iner Miray.
Anne sana dikkat et. Küçüldü, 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 bitti.
Ver Miray, bir tane daha yapacağız.
Sağlam olması gerekiyor değil mi?
Evet, sağlam olması gerekiyor.
Anne peki alttan çıkarsa? Çivilinin altı.
Miray şu uzun sopayı da ver anneciğim.
Oy. O değil ablam.
Bu.
Diğeri. Diğeri değil mi?
Hı? Diğeri. Ver kızım.
Ama anne
Miray orada bir tane daha sopa var.
Chaplin de orada anne.
Onları da getir.
Chaplin de orada bak anne.
Hı hı.
<laughs> Horozlardan korkuyor bu. Nasıl orada kalmış.
anne ben artık oraya gidebiliyorum.
Bak oradaki sopalar getir.
Şunun tipine bak ya.
Ben tavuklara yem verdiğim için artık ben şefler bir şey yapmıyorlar.
Evet anne.
Hala taş demiyor bana.
Aa,
Yapmıyor böyle.
Allah kırıldı mı?
çatladı ama yeter, bir şey olmaz. Çivi var.
Tavuklar da onu kıracak kadar.
Çivi kalın, çivi kalın geldi.
Çivi.
Hadi Zehra, şey Miray çivi ver anneciğim.
Başka çivi var mı ki? Şu değil mi?
Miray'ın elinde. O kalın ya, daha çok çatlar.
Hah. Miray buraya bana ver ablacığım onları.
Yok.
Tamam. Ay dur.
Anne elime vuracağım diye korktum.
Ben de bu.
Onu yan çekeceğiz çünkü oradan olmaz değil mi anne?
Ha?
Ne oldu?
Ne oturabilir miyim şuraya? Allah.
Şu taşa da oturabilirsin.
Miray öte çekil annem.
O neden çakılmadı ki?
Oo, düşüyordum.
Olmadı. Şöyle dik çakalım bari.
Kap. Niye aşağı atla dönüyorum. Anne kırıldı.
Ah.
Allah.
Olmadı. Bunu sökeceğiz.
Çekelim hemen. Anne bunları eskiden kim nasıl yapmış?
Ben yaptım. Şimdi yaptım annem.
Ha şimdi mi yaptın?
Hı hı.
Evet sen görmeden yaptık.
Sen gelmeden yaptık.
Evet.
Hmm.
Şunu da sökelim.
Anne ben şöyle.
Oo hemen nasıl sürdü öyle? Değil mi?
Hı hı. Bunu niye yaptım hiç sormuyorsun Zehra.
Biliyorum, buradan buraya dikeceğiz arkadaşlar. Oradan da tavuklar
Bunu buradan merdiven yapacağım. Çünkü tavuklar gezen tavuk olması için değil mi?
ve buralara geldiklerinden beri kupkuracaklar toprak.
Evet. Bir bölgeler gel
Bütün bir tane bile ot çıkmıyor.
bölgeler gezebiliyor, tavuklar gezemiyor.
Değil mi? O yüzden hiç ot yemiyorlar.
Evet, ot yesinler biraz yeşillik.
Anne geçen ben solucan buldum, attım, hepsi kapışıyor direkt.
Evet. Artık kendi solucanlar kendileri kazsınlar şuradan.
Evet.
Miray sen bana bir tane daha şundan sopa bul anneciğim, orada var mı? Hadi buraya bir tane daha çakacağız, ondan sonra da yapacağız. Bismillah. Ay.
Evet tavuklar artık bana yapmıyorlar değil mi?
Evet.
Oy. Alıyor bu, alıyor, alıyor.
Bunu getirdim ya.
O kırıldı işte, ince geldi. Dur bakayım.
Ha, kırıldı önce geldi.
Evet.
Ona da ince çivi lazım aslında. Şuna.
Evet ama ince çivi yok herhalde.
Var anne.
Neyse bu dursun. Bu dursun şimdi. Dur bakalım şimdi.
Başka bulalım mı biz?
Çekilin bir. Merdivenimiz ne kadar mesafede olmuş. Onlara yetecek inşallah.
Anne ama bir şey diyeceğim. Buradan burası var. Nasıl olacak o?
Hı? Telden mi?
Evet.
Telden geçecekler kendileri.
Ya oradan.
Telden değil de şu arayı.
Allah'ım Çaplin'e bak. Orada kendi yalıyor. Mia da ona bakıyor.
Anne. Anne buldum.
Tamam aferin. Tam istediğim gibi bir sopa bulmuşum bir de.
Evet.
Şimdi bunu.
Anne. Buradan şey olmaz mı? Burası gitmiş bak.
Tamam bir şey olmaz dur.
Hazlarımız da burada bir yumurtluyor. Buranın alt kısmında.
Tavuğun gübresi de acayip koktu ya burada. Tamam bu şekilde iyi ama şuraya bir tane daha çakarsak tam oradan şuradan geçebilirler aradan. Çekelim bakayım.
Çapliş geldi. Oh.
Miray ver onu. Miray çiviler nerede anneciğim?
Elinde değil miydi? Anne burada bir tane daha çivi var. Bu olur mu?
Bakayım. Hı, olur anne. Şu şekilde bastır Zehra.
Tamam.
Kalın değil mi?
Hı.
Dur. Miray kafanı çek biraz anne. Dur kızım.
Aa, elim titriyor.
Evet benim de oluyor. Oo çok hızlı çekiyoruz anne. Oy pat diye bitti.
Ver. Bir tane daha ver anneciğim.
Şimdi ters çevirelim.
Aa buna da girmiş.
Aa! Allah nasıl çıkacak? He? Allah'ım ya Rabbim. Çevirmeyecek miyiz şimdi?
Aa anne ya.
<laughs> Ayağını çevir.
Ver şunu. O eğri, o çivi hem eğri hem çok kalın. Dur biraz daha incesini bulalım. Ha tamam bu iyi.
Bu iyi değil mi? Oy.
Yok.
Hangi?
Ay ben korkuyorum. Dur ablam elini çek.
Wow. Kırılıyor anne. Kırılıyor.
Yok kırılmaz bir şey olmaz.
Kırılmıyor kırılmıyor. Dur elini çek vallahi biraz korkarım ha.
Hı, şimdi gene altındakini.
Yine çevirdi.
Çek.
Anne bak kırılma.
Evet.
Elini çek.
Çekil Zehra, öte git.
Ama
Öte git Miray.
Ben de yedim.
çünkü bayağı iyiymiş.
Hayır. Oradan vurmayacaksın. Ha tamam buradan. Yüzüne falan sıçrar diye korkuyorum kızım senin.
Evet şimdi bakıyoruz.
Ama ben hiç yardım etmedim.
Ettin ya anne.
Hayır.
Miray Chaplin'e bak, korkudan oradan inemedi. Gel Chaplin gel. O, o delikten de oraya geçecekler değil mi?
Yardım etmedim.
Miray Chaplin'e bak. Allah'ım ya Rabbim. Oraya çıkmış anne şuna bak. Allah'ım ya.
Dur bakalım bir tane tavuğu tutayım şöyle.
Evet hadi.
Gel kızım bir deneme yapalım.
Seni diyoruz.
Gel anne.
Bakalım.
At kızım.
Ay anne horoz geliyor yemin ederim. Sarı kız gel. Aa, <laughs> sarı kız. Ne yapıyorsun?
Ben sizi severim.
<laughs>
Benim tavuğuma.
Dur bakalım şimdi çıkabilecek mi?
Çıkabilecek mi? Hadi bakalım. Çık. Ha? Yumurtlayacak herhalde oraya anne. Bayağı durdu mu?
Çıkayım da nereye çıkayım diyor.
<laughs>
Niye çıkıyorum diyor.
Korktum.
Aa, kendisini kemik buldu. Bir tane daha.
Anne horoz kesin çıkar bak. O var ya yemine. Anne o, o var ya. Ben ne zaman şuradan bir şey atsam çürük filan direkt o kapıyor. Bu çok şey, yemek yiyor.
Dur bakayım.
Kesin çıkar bence.
Çık hadi.
Hadi. Hadi kızım. Hadi.
Sen akıllı bir kızsın. Hadi aklını kullan. Çık.
Hadi.
Çık.
Ay.
<laughs>
<laughs> Anne buraya koysak.
Anne.
Ama hadi bak en basit yer. Hadi lan. Yapabilirsin dostum hadi. Güveniyorum sana. Hadi. Mia, Mia geliyormuş şuradan.
Tamam kızım çok bağırıyorum. Şuradan geç.
Hadi. Hadi.
Hadi geçeyim. Hadi.
Aha! Yaşasın!
Aferin sana.
Geçti. Hadi diğerlerini de yollayalım.
Dur bakalım öbürlerini gidiyor.
Mia! Anneciğim uykulu uykulu. Daha deminki değil mi bu? Ah! <laughs>
Çırpınmasan olacak ya. Dur bir ya.
Bak diğer, diğer orada göbek atıyor hadi. Hadi.
Niye?
Aha yapacak bu. İnanıyorum buna. Hadi. Hadi be.
Niye?
Hadi la. Oraya nereye gidiyorsun? <laughs> Oradan değil. Şuradan biraz öte, öte biraz oradan kafan sığıyor sadece.
Oradan sığacak mı araba?
Anam anne.
<laughs> Ne?
Anne sana sıcak taşına için.
Ne?
Kemik.
<laughs> Yemez ki onlar ablacığım.
Onlar kurumuş artık. Onlar yemez.
Evet.
Onlar.
Anne ben.
Tamam ver.
Ne güzel yaylıyorlar.
Hadi diğerlerini de çıkaralım.
Kalanları da çıkaralım bari.
Horoza bak yatmış oraya.
Anne.
Miray sen de mi çıkacaksın? <laughs>
Hayır ya ben bakacağım tavuklara. Anne ben tavuklara bakacağım.
Tamam. Kız kız hayır hayır. Ay Miray kırılır kırılır. Seni taşımaz onlar.
Allah'ım horoz sığmıyor bakın. Horoz sığmıyor. <laughs> Sonunda.
Çok yemiş.
<laughs> Göbüşünden sığmadı.
Dur kızım dur. Güzel kızım dur. Bak.
Pişman olursun bak. Pişman olursun gitmezsen hadi.
Pişman pişman aşkım pişman.
Hadi. Hadi. <laughs>
Anne. Beni şimdi koyamam.
Kazlar diyor biz de istiyoruz. Biz de istiyoruz. Sarı kız saklandı. Ve annem tuttu onu hemen. Ay düşüyordum.
Anne kanatlarımı tutma. Anne kanatlarını.
Allah'ım hala götünden ittir. <laughs>
Anne kanatlarını tutma.
Ne?
Benim kanatlarımdan tutmasın anne.
E, kanatlarından tutmuyor tavuk.
Emre zaten tavuk öyle tutuluyor.
Bak.
Allah'ım bunlar da böyle geziyor. Şuna bakın.
Nasıl güzel yayılıyorlar bak.
Bunlar da Allah'ım buradan geziyor parkur ya.
Ayağımıza diken batacak diye korkuyorlar.
Şuna. <laughs>
Anne.
Kızım.
Ben de bakacağım onlara, o yüzden bunu alacağım.
Anne bir tane daha sarı kız var. Oradan bize bakıyordu. Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Bu millet nereye gidiyor ya diyorlar. Gel kızım gel. Tam senin gideceğin yer gel.
<laughs>
Orada seni yakalayamaz.
Anne.
Bu da yaşlı kız.
Anne.
Yaşlı kız o da.
Evet bu kız yaşlı kız.
Anne.
Emektar. Efendim.
Hadi.
Sonra yardım.
Ay başım dönüyor.
<laughs>
Anne, sonra çivilerle ihtiyacımız olursa bize koyalım.
Tamam.
Ay!
Hadi koş.
Gitsem mi gitmesem mi bilemedim. Aman!
Aşağı inin.
Allah'ım anne bunlar hala orada geziniyor. Şuna bak. <laughs>